Televizyonumuzun sesini iyice kıs. Cümleten selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Hacer'in Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Evimize de hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri de soracak, soracak olursanız çok şükür arkadaşlar. Çok şükür, bin şükür. Bugün de arkadaşlar e, dünkü videomun altına iki tane <coughs> iki tane takipçim e, Eylül sesini kız şunu. İki tane takipçim yorum yazmış. Hacer bir ev turu çek, bir çek de izleyelim diye yazmış. Aslında ben e, şöyle burayı boyadıktan sonra bir hem temizlerken hem de boyadıktan sonra bir çekim yapayım dedim. Kırmayayım. Buradan da onlara e, takipçilerime selam gönderiyorum. Ondan şöyle bir ev turu bir çekim yapayım sizlere. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Burası oturma odamız bizim. Burada oturuyor. Ondan sonra bacamız çok tüttü, çok kirlendi. Ondan sonra battı, kirlendi arkadaşlar. Geçen sene boyadıydım. Boyamıştık. Boyadıydı eşim, pardon. Boyadı. Ondan sonra burası çok kirlendi. Baca olduğu yer malum zoba. Eylül değil sellıyor, ben buradayım diyor. Şöyle sehpanın olduğu yerde arkadaşlar zoba var. Burada da baca var.
Anne.
E.
E, bunları koyduk mu? Kapıdan şilen değiştirelim.
Örtülerini mi?
Ya şilen.
Neyi?
E,
Neyi kızım?
e, şilen. Şilen değiştirelim.
Tamam. Sehpanın olduğu yerde arkadaşlar görüyorsunuz. Burada zobam vardı. Burada da bacamız vardı. Yilesti mi? Mesela şey yaptı mı basıyor arkadaşlar. Tütüyor. Ora battı. Korneşimiz ne silinecek. Ondan sonra eşim ben boyayayım dedi. Bir, bir kova boya aldı. Boyayacak arkadaşlar. Biz burada oturuyoruz arkadaşlar. Genellikle bir yazın salonda otururuz. Mutfakta otururuz. Ondan çocuklar televizyon bakmaya girerler buraya. Yazın halılarımı yıkadım. İki tane halı var. Biri burada, biri burada. İkisi desenleri değişik. Sadece rengi aynı da desenleri değişik. Üstüne savan serdim. Halı üstü dirik biz. Onu serdim. Onun altında da şey var arkadaşlar. Teli çulu var. Teli çulu sererim.
Çünkü niye seriyorsun derseniz e, beton batmasın diye. Ondan sonra seriyorum teli şunları. Buralarda da paspas var arkadaşlar. Dışarıdaki e, halı flex'in parçalarını da serdim buraya. Yastıkların altına arkadaşlar. Şurada da paspas var. Böyle bir düzen yani evimin şeyi. Eylül, ne yaptın kızım okulda?
Hı.
Hmm. Ne ördün? Nasıl geçti ders gün? E, havalar da bayağı soğudu. Boyadıktan sonra da sobamı kuracağım arkadaşlar. Tekrar oturmaya devam burada.
Anne şu küçük bu yaptığım kanepeyi şuraya koyalım.
Hı. Hı hı.
Ondan sonra şu iki şeyi yan, yanlarına koyalım.
Evet.
Şöyle. Bunu da o, onu da buraya koyalım.
Hı. Hı.
Olur mu?
Bakalım bir de. Baban boyasın. Ondan sonra sık kolay yaparız. Böyle arkadaşlar kemer ev ama sıcak oluyor. Çok güzel sıcak oluyor. Yani evet sıcak oluyor.
Şunları.
Karalımı kuruttum arkadaşlar. Bir şeyimiz kaldı. Odunumuz kaldı. İnşallah telefonum e, kap şey yaptı yanlışlıkla. Kapandı. Yeniden açtım videoyu arkadaşlar. İnşallah odunumu da alırız. Alırım. Ondan sonra Mevlam ağız tadıyla yedirsin. Ne ektiysek onu yedik diyen hesap. Yarı pazardan aldık, yarı yedik. Öyle yani arkadaşlar. Şu bölge kirlendiği için biraz kötü gözüküyor. O yüzden öyle yani. Çocuklar buralara değiyor. Sildim mi ya da arkadaşlar sildiyse diye yazıyorsunuz bazen. Sildim mi altındaki kaliteli bir boya değil yüzündeki arkadaşlar. Sildim mi ya da alabula oluyor. Ta altındaki boyalar görünüyor. Böyle kıymetli takipçilerim.
Hadi evi boyarken de çekeriz.
E. Tamam. Çekim yapacak zaten kızım. Böyle bir oturma odamız arkadaşlar.
Ben şöyle bir salonuma geç geçeyim. Şöyle salon arkadaşlar. Salonum burada. Kuşları da oraya koyduydum. Makinemin üstüne de bir örtü alınacak arkadaşlar. Örtüsüz olmuyor. Batıyor, hemen siliyorum. Toz alırken. Böyle arkadaşlar. Bunu da e, şu süsü de arkadaşlar takipçim gönderdi. Teşekkür ederim. Taktım duvara. Fırınım zaten zayıfı burada duruyor. Bir tane şey olduğu için arkadaşlar priz. O da dolap takılı. O yüzden burada durur. Süpürge de arkadaşlar pencerenin önünde duruyor. Dışarıda, yani dışarı demirin oraya koydum. Ortalıktan oraya koydum yani. Şuraları da yapılacaktı. Eşim yaptı geçen de. Buralar alçı yaptı. Kapıyı da boyamıştı biliyorsunuz. <clears throat> Taş koydum, kapı şey yapmasın diye kıyadalı kalıyor. Bu da Şahin'im, görüyorsunuz o birinci sınıftaki şeyi. Eylül'ün çantası. <sighs> Öyle yani. Geçen sene şöyle göstereyim. Buralara da alçı yaptı. Evimiz biraz nemli. Biraz demeyeyim de bayağı bir nemli. Burası da banyo. Burası da mutfak biliyorsunuz. Burası da çocukların odası. Yatak yerini çekmek istemiyorum arkadaşlar. Çocukların odası. İki tane baza, bir dolabımız var orada. Yataklarımız orada yani. <clears throat> Genellikle çocuklar orada yatar. Biz de burada yatıyor arkadaşlar. Burası banyo. Buralar nemli olduğu için arkadaşlar buralar soracağınız nemli. Banyo ile e, mutfağım nemli. Ekmeğimin üstü de yarı açık, yarı örtük bir şey olur diye. O yüzden öyle yani. Nemli olduğu için buralar eşim yaptı.
Geçen sene e, şeker bu bayramdaydı. Geçen sene şeker bayramında daha ben YouTube yapmıyordum o zamanlar. Eşim sabah bayramdı. Çıkardık. Yani buraları çıkarmayınca, bir havalandırmayınca olmuyor arkadaşlar. Ondan buraları çıkardıydık. Burayı boyadıydı eşim. Kapılar beyazdı. Beyaz rengi vardı. Bura, bu kapıların. Eşim boyadı. Burayı da boyadıydı. Halifleksi de biz burada taşındığımızda kestirmiştik. Gülaç'taki mobilyacıdan. Bunu ben ee, yeni oldu al, alalı vestiyeri. Böyle arkadaşlar. Şöyle de bir mutfağıma gireyim. Ek, dediğim gibi arkadaşlar nemli. Yani mutfakla banyomuz nemli. Ne? Geç. Yani giriverdiğin gibi nem şey yapıyor, kokuyor yani arkadaşlar. Bu kadar da bir unum kaldı. Yarın da bir bazlama yapayım diyorum arkadaşlar. Allah izin verirse. Bugün de ben e, sağlık ocağına gittim. Gidecektim daha doğrusu. Onda babam geldi. Onda süt getirmiş arkadaşlar. Şöyle biz yoğurt çal, çalarık direkt. E, yoğurda mesela çalası direkt. Buraya Eylül'ün küçük battaniyesini de üstüne örttüm. He? Kızım sonra iç. Şimdi yemek yiyeceğiz. Tamam mı? İçin bulanır. Beni dine.
Tamam.
Çekimi bitireyim.
Su içeyim o zaman.
İç.
Hadi
Şuradan bardağa. Bunu niye çıkardın sen?
Tamam.
Buz, buz şişesini.
Buz kadar.
Şimdi buz şişesi geçti kalan kızım. Soğuk gayrı. O yazın bir ay önceydi o. Ne dediler? Bu şey sıcak günleri aranacak dediler. Ya <laughs> aranacak dediler yani meteoroloji. Tamam koy şura. Şura koy. Geç sen televizyonuna bak. Şu kadar da nerede kalmıştık? E, eşim tüp değişti. Görüyorsunuz. O tüpüm de arkadaşlar bitmek üzereydi. İki sefer bazlama yaptıydım. Şahin'e de bir nasip olmadı. Annem bir bazlama yap dedi. Niyetim öyleydi arkadaşlar da e, sular da tazi yoktu pazar gün. Elektrik de yoktu. Bir yandan da dolap geldi. Çocuğumdan da bir şey <laughs> çocuğum da bir şey anlamadı. O da gitti.
Artık yarın mı olur, bir gün mü olur bir bazlama yapayım. Ev boyanacak arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi biz çalası dirik. Yoğurt çaldık dirik. Yani sizler nasıl dersiniz bilmem. Biz öyle dirik. Buraya şey yaptım, üstünü de örttüm. Bir tane sura, bir de battaniye örttüm arkadaşlar. Öyle. Bugün de ilacımı kullandım. Biraz halsizlik var arkadaşlar. iki üç gün bir halsizlik oluyor. Hemşire e, dedi biraz bu dedi yüksek ilaç dedi. Biraz sende dedi çarpıntı olur, halsizlik olur dedi. Dediği gibi de oluyor. <clears throat> on haftadır inne kullanıyorum. Yani etkisi oluyor yani. Geçiriyor ama yani etkisi de oluyor. Hem de aşırı oluyor. <sighs> Öylelikle şey diyecektim arkadaşlar. Dün de bir takipçim yazmış. Yani yazabilir. Kızdığımdan demiyorum. Hacer orada şeyleri al. Kavanozları al. Dolabına koy diye. Burada ablam e, burada burada da kavanozlar var. Melemenliğim var. Burada da kavanozlar var. Burada da bardağım var. Tabaklarım var. Burada da e, tencereler var. Burada da e, kutu kutu bazı açmadığım tabaklarım, filcanlarım var. Üstü de dolu. Böyle görüyorsunuz arkadaşlar. Kimini poşetledim. Deterjanlarım orada. Fırını da buraya koydum. Görüyorsunuz yani. Her yer dolu. Çekmecede de kaşıklığım var. Hatta şöyle bir göstereyim. Böyle. Görüyorsunuz arkadaşlar. Eylül'ün saklanma, pardon, saklama kabı. Böyle tencerelerim arkadaşlar. Kaşıklık. Böyle dolu buralar. Baharat gibi kokmuş. <laughs> Böyle kutular. Kimi kutuda, kimi boşta. Yani kirada oturan tedirgin olur. Gerçekten tedirgin olur.
Tedirgin oturur dediğim arkadaşlar. Yani bir bardak alın. Heves almadan, kullanmadan kırılır. Yani o yüzden açıkta duruyor. Ben de e, ileride yani şey yaptığımda bir dek geldiğinde diyorum yani. Böyle göz göz ayakkabılık gibi şey oluyor arkadaşlar. E, ahşap dolap oluyor. Yani ben diyemedim. Göz göz yani. Öyle alayım diyorum. Bunları koyayım diyorum. Kavanozlarımı, fırınımı. Öyle yani. Eylül bunu çıkarmış, su koymuş. Buradan su mu içiyor? Şey mi koyuyor bilemedim. Bunu kaldırayım ben. Buradaki soğanım. Sabahla babam patates getirmiş arkadaşlar şu poşetteki. Ondan sonra şurada da patates var. Burada da sütümü çaldım. Öyle yani. Ben bu paspasları da Gülaş'tan aldım. Bir tane takipçim yazmış ne güzel paspasın var diye. Ben tek Gülaş'ta oturduğumda aldıydım arkadaşlar. Adetim değil kirletip hor kullanma. Bayağı bu kullanırım. Bu paspaslarımı da annem aldıydı. Bu halılarımı da kayınvalidem verdiydi. Eskiden e, kilim seriyorlardı arkadaşlar. Kilim şey yapmıyorum. Kilimim de yok. Bir tane kilimim var. Onda patatesimin üstüne örtüyorum. Burada da tabaklarım var. Bardaklarım var. Öyle yani arkadaşlar. Yani bir ev turumuz böyle oldu. İnşallah severek izlersiniz. Destekleriniz için de teşekkür ederim. Dışarısı da bayağı soğuk. Hayırlısı. Ne oldu? Hı? Hayırlısıysa ağız tadıyla yedirsin yaptıklarımızı. Yani yaptığımız konservelerimizi, sosumuzu, turşularımızı. Ağız Mevlam ağız tadıyla yedirsin. Ne oldu? Neyse arkadaşlar, bugünlük de videom böyle oldu. İnşallah severek izlersiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bizi izleyin arkadaşlar. Şu bulaşıklar ne Eylül? <laughs> He? Görüşürüz.